I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere elinizdeki herhangi bir uzun linki nasıl kısa bir hale getirebilirsiniz, size bunu anlatmaya çalışacağım. Şimdi bunun için ilk başta bir ben tarayıcıyı açayım. İlk başta uzun bir link bulayım arkadaşlar. Mesela ne diyeyim? Bir arama yapayım. İstanbul'un fethi diyorum. Şimdi diyelim ki ben bu arama sonucunun linkini birisine göndermek istiyorum. Ya da başta bu linki kopyalayayım. Sonra bir metin dosyasına yapıştırayım arkadaşlar. Size anlatayım. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar benim elimde bir link var. Ben bu linki birisine göndermek isteyebilirim ya da herhangi bir dokümana eklemek isteyebilirim. Birisine tıklaması için gönderdiğimde çok problem olmayabilir ama ben bu linki bir dokümana eklemek istediğimde ya da herhangi bir web sitesine eklemek istediğimde bu hoş bir görüntü olmuyor. Bu yüzden ne yapmamız gerekiyor? Bizim bu linki kısaltmamız gerekiyor. Peki bunu nasıl yapacaksınız arkadaşlar? Bunun için arkadaşlar bir tane site kullanmamız gerekiyor. Sitenin ismi arkadaşlar, yazıyorum buraya arama kısmına. TinYour diye bir site. Yazıp aratıyoruz arkadaşlar. Arattıktan sonra arkadaşlar bakın burada tinyur.com diye bir site var. Burayı tıklıyoruz. Arama sonucu olarak gelen siteyi tıklıyoruz. Şimdi bu site arkadaşlar linkleri kısaltan bir site. Şimdi az önce kopyalamış olduğum linki buraya yapıştıracağım. Bu Enter Long Link Here yazan kısma kopyaladığım uzun linki yapıştıracağım arkadaşlar. Yapıştırıyorum. Bakın uzun linki yapıştırdım arkadaşlar. Burayı ellemiyorsunuz arkadaşlar. Buraya da linkte hangi kelimeleri kısaltılmış linkte hangi kelimeler olsun diye soruyor. Ben mesela ne yazayım? Nedim'in Google, burada boşluk bırakmayayım tabii ki. Nedim'in Google arama sonucu yazıyorum. Siz buraya istediğiniz şeyi yazabilirsiniz arkadaşlar. Ben örnek olması açısından böyle rastgele bir şey yazdım. Sonra uzun linki girdikten sonra arkadaşlar istediğiniz kelimeyi buraya girdikten sonra Shorten URL butonunu tıklıyorsunuz. Tıkladım. Tıkladıktan sonra arkadaşlar üstteki uzun linkin kısaltılmış hali aşağıda geldi. Bu linki kopyalayalım bakalım çalışıyor mu? Kopyaladım ve yapıştırıyorum. Bakın aynı kısım gene geldi. Uzun linkim hangisiydi? Uzun linkim buydu arkadaşlar.
Uzun linki de yapıştırayım. Bakın arkadaşlar, bu orijinal uzun link, bu da kısa link gördüğünüz gibi. İki linkin de içeriği aynı. Yani ikisini de tıklayınca aynı yer açılıyor. Videom bu şekilde arkadaşlar. Size de gösterdiğim bu adımları uygulayarak elinizdeki herhangi bir uzun linki kısa bir linke çevirebilirsiniz. Eğer videomu faydalı bulduysanız lütfen videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.